Hepinize merhabalar arkadaşlar. Doğa Toprak kanalına hoş geldiniz. sekizler pratik çarpım tablosu ile karşınızdayız. Bir önceki videomuzda dokuzlar çarpım tablosunu yapmıştık. sekiz çarpı birden başlıyoruz. Sıfırdan başlayarak sekiz çarpı ona kadar sekiz sekize kadar yazıyoruz. sıfır, bir, iki, üç. Burada dikkat etmeniz gereken yer beş ve altıdır. Burada iki kere dört yazacağız. Ve sayılarımıza devam ediyoruz. beş, altı, yedi, sekiz ve bu taraftan devam ediyoruz. Sıfırdan başlayarak ikişerli gruplar halinde gidiyoruz. Evet arkadaşlar, karşınızda sekizler çarpım tablosu. Videomuzu da, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, zili tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere.